GÖNEN Güçlü Emlak takipçilerimiz merhabalar. Bugün yine sizlerle beraber Balıkesir Gönen Kalfaköy Mahallesi'ndeyiz. 4700 metre muhteşem düzeneğiyle kurulu bir küçükbaş çiftliği. 100 küçükbaş kapasite raporlu çiftlik Gönen'e 5 kilometre mesafede, Manyas yoluna ise 150-200 metre mesafede. Çiftliğin içinde ne var? Gördüğünüz gibi samanlığı var. İç kısmında sayası var. Yine yan tarafında betonarmeden 1+1 güzel bir evi var. Önünde asması var. Yanında yine bahçeleri var. Daha detaylı çekim için içeri doğru girelim. Çiftliğin ön tarafı mera, karşı tarafı da komple mera. Yani burada birçok gördüğünüz gibi küçük baş çiftlikleri var. Büyük baş çiftliği de var, küçük baş çiftliği de var. Karma çiftlik olan yerler de var. Bizim çiftliğimiz küçük baş. Gördüğünüz gibi şu anda içinde kazları da var, tavukları var. Burada şu anda koyun var. Biz çiftliği satıyoruz fakat koyunları da almak isterseniz onlar için de ayrı bir görüşme yapabiliriz. Burada gördüğünüz gibi yem karma makinesi var. Samanlığı burada. Evet. İçeride bir tane Doberman köpek var. Fazla içeri girmeyelim. Paçayı kaptırırız. Buyurun içeri doğru şöyle detaylı girelim. Evet değerli takipçilerimiz, gördüğünüz gibi burada samanlık var. Kışlık hayvanların yiyeceklerini bu şekilde stoklamışlar. Evet, küçük baş. Evet. Şuradan gösterebiliriz içerisini. Evet. Yemlikleri var. Gördüğünüz gibi koç var. Kuzular var. Evet değerli takipçilerimiz, 4700 metre kadastro yoluna cepheli küçük baş çiftliği. Kapasite raporu 100 baş, elektriği var, suyu var. Yani hiçbir sorunu yok. Güzel bir havadar yerdeki bir çiftliğimiz. Gördüğünüz gibi kuzularımız da maşallah büyüyorlar. Yani bu çiftliği satıyoruz ama hayvanlarını beraber alırız diyorsanız tabii onlar için mal sahibine oturup pazarlık yapılabilir. Evet, şu anda 50 tane küçük baş koyun var. Kuzuları da var.
Gördüğünüz gibi karşıda güzel bir tane kümes var. Burada suyu var. Ördekler var, kazlar var.
Su nereden getirilmiş Fikret Bey?
Su yukarıdan tepeden gelmiş suyu. Tatlı içilebilir suyu var. Bu suyla bahçeyi de suluyorlar. Evin ihtiyacını, hayvanların ihtiyacını da buradan karşılıyorlar. Gördüğünüz gibi karşı taraf Gönen. Metin Bey, orasını da gösterelim. Ana yola ise yakın mesafede olan, konum olarak muhteşem bir konumda. Fiyatı da iç açıklamalar kısmında var. Videomuzun sonunda drone görüntüleri de olacak, resimleri de olacak. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi karşıda aydınlatma sistemi var. Dışarıda elektrik direği var ama köy tarafından yer altından çekilmiş kablo ile beraber elektrik sıkıntısı yok. Suyu var. Daha detaylı bilgi için şu iç kısma geçelim. Orada meyve bahçesi, sebze bahçesi, onları çekimini yapalım. Evet, gördüğünüz gibi 1+1 evin bahçesi. Mal sahibi güzelce bakımını yapmış. İçine meyvesini, sebzesini ekmiş. Gördüğünüz gibi armut, elma, ayva, ünnap, yani kiraz, birçok bitki, meyveyi ekmişler. Buyurun evin bir iç kısmına geçip onun da bir tanıtımını yapalım. 1+1 evimizi detaylı. Evet değerli takipçilerimiz, sizler için satılık olan çiftliğimizin her tarafını sizler için çekiyoruz. Gördüğünüz gibi girişinizde binaya girmeden önce karşıda güzel bir ocak yapılmış, fırın, ızgara mangal tarzı. İstersen kuzu çevrilebilir halde. İçeri girelim, dışarı doğru yine çekimini yapacağız. Evet, eve girince sol tarafımızda geniş bir oda. İçinde yine mutfağı var. Şöyle detaylı çekelim. Evet. Havadar ve ferah bir yerde olan çiftliğimiz. Bu da konaklama evi. Evet, mutfak dolabı var, suyu var, elektriği var. Yine burada lavabosu var. Banyosu, lavabo aynı anda aynı yerde.
Evet. Burada yine küçük bir odası var. Yani iki tane odası var. Biri mutfak oda. Yani 1+1 gibi güzel bir çoban evi, patron evi ne derseniz. Evet. Buradan yine dışarı doğru çıkalım. Bahçenin güzel bir çekimini alalım. Evet. Evet değerli takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi bahçenin evin ön tarafında bahçe kısmına bakan güzel bir veranda yapmışlar. Her iki tarafına. Yine gördüğünüz gibi 4700 metrenin içinde asması var. Yani bol miktarda çeşitli üzüm ekilmiş. Meyveleri de yani saysak bitmez bir dünya meyvesi var. Hatta bazısı olmaya başlamış. Ne bunun adı?
Bardırcık geliyor.
Bardacık eriği dediğimiz. Evet, burada da olmak üzere olmuş gibi bir şey yani şu anda. Evet değerli takipçilerimiz. Gördüğünüz gibi muhteşem bir bahçe. Bu da bakmışlar, ekmişler. Güzel meyvelerini yapmışlar. İşte içinde incir ağacı var, elma var, armut var. Yani kiraz var. Birçok meyveden ekmişler buraya. Burası Gönen Güçlü Emlak'tan Allah'ın izniyle yeni sahiplerini arıyor. Değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak'a abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz için teşekkür ederiz. Güçlü Emlak'ta kalın, yatırımda kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet. İyi günler dileriz.